Ben size yani güzel resim o zaman. Evet. Sağ olun. Başka?
Akademide, fizikte, matematikte, felsefede, mantıkta, filoloji dersleri ne varsa buralarda bu dersler verilmiş ve buradan yetişen çok talebeler o tarihlerde tabii 1800'lü yıllar hükümet binası, onun da bazı önleri nedense yıkılarak arkası bırakıldı. Şu Kızılay binası orada bir kırık dişin yanında çıkmış diş gibi durmakta. Neden? Bir sayfada onu olsun, ne bileyim yüzüme karşı kinaye laflar söylüyorlar. Hayır. Eğer şu evler yıkılmamış olsaydı bugün Ayvalık'ımız nereden hareket ediyor? Ana caddemizi düşünün. Yok. Buradan bir at arabası, hayal meyal gözümün ucunda böyle. Bir at arabası geçerken yanındaki at arabası gelir kalırdı. Geçemezdi. Şimdi şu an bile yetmiyor bize. Şimdi rahmetli Hulusi Zarflı, Avni Baskın'la çok samimi şeyler iniyor, binalar iniyor. Hulusi Zarflı atmış ayağını. Gel Avni gel. Geliyorum Hulusi geliyorum. Yıktırmayacağım sana. Babam anlatır. Geldi, bastı geçti. Haklısın, haklısın Avni. Haklısın demiş Hulusi Zarflı. Gene kulağımda çok önemli bir şey. Evet.
Hikayeleri var o bölgenin yıkılması.
Evet. Evet, şimdi bakın. 1936. 1936 yılı. Burası neresi biliyor musunuz? Burası şimdi tek binasının olduğu yer. Ben bunu mümkün değil. Gerçi çok yıllar sonra yıkılmış. Bu belediyenin arkasında bulunan tek binasının olduğu yer. Böyle bir abide varmış orada. O birincisi. İkincisi 1936 yılındaki belediye bandosuna bakınız.
Resmiyet, ciddiyet, sorumluluk, her şey var. Burada Nuri Özibriş. Burada Kemal İşten. Burası Edremit Caddesi, arka yol. Yani fırının olduğu sokak. Bu fotoğrafı koydurmamdaki sebep şuydu. Bu Nuri Özibriş'in fotoğrafçılık mesleğiyle yıllarca çalıştı. Binlerce fotoğraf çekti. Binlerce gencimizi, binlerce abilerimizi veya fotoğraflarını bugüne yansıttı. Kemal abi her ne kadar profesyonel değilse de Nuri abi profesyoneldi. Zevkiyle çektiği fotoğrafları bir yerde biriktirmiş, oğluna bırakmış ve Yakup abi de onları iyi bir itinayla saklamış, getirmiş. Bunları biz de yayınlayarak, paylaşarak sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Evet. Sonuna geldik. İnşallah kısa da olsa geçmişimizden hatırlatmalar yapabildim. Ben de çocukluğumu yaşadım. Bugüne kadar gördüğüm, görmediğim ne varsa onları yaşamaya çalıştım. Ayvalık'ta geçirdiğim ömrümü bir çınar ağacının altında, 64 yaşındayım, 10 dakika gibi geçirdim. Böyle kişilerin önünde anlatabilmek, anlatmaya çalışmak, sizlere dinletmek benim için çok büyük bir şeydi. Onun için keşke o çocukluk günlerimize dönebilsek. Gözüme geçen gün bir yerde bir yazı, bir dizi takıldı da onu inşallah okumaya çalışırım. Üşüyen kelimelerim var ellerimde. Ellerimden soğuk, yüreğimden buz. Duymak isteyeceğin kadar anlamlı ve anlamak istemeyeceğin kadar gerçek. Birkaç umut parçası yüreğimde. Yarına gülerek bakan, sevdaya hala inanan, yokluklarını varlıklarından çaldıklarıyla tamamlayan bir çocuk var içimde. Yeri geldiğinde ağlayan, dizleri kanayan bir çocuk var içimde. Benim oyuna döndüğümde her şeyi unutan. Sizin içinizde çocuk var mı? İçinizdeki çocuk hiç kaybolmaz. Saygılar.